Selamünaleyküm. Umarım iyisinizdir. Bugün Mevlüt Kandili ve kandiliniz mübarek olsun. İnşallah bir sonraki kandilinizi kutladığımda Gazze'nin kurtuluşunu da görmüş oluruz ve kandillerimizi, bayramlarımızı daha güzel kutlarız. Bu kandil gününde siyaset konuşmak istemezdim ama dün yaşanan bir takım gelişmeler bu videoyu çekmeme sebep oldu. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bir takım kaosun içine girdi. Aslında bu kaosun başlangıcı, bu kaosun bugüne geldiği süreç, oklar hep bir kişiyi gösteriyor. Ekrem İmamoğlu. Herhalde siyaseti takip ettiğim, yani o aklımın erdiği yaştan beri Türkiye'de gördüğüm en megaloman siyasetçi olabilir.
Yani yaprakları çılgınca beni alkışlıyor bu ağaçların, haberiniz olsun.
Bulunduğu her yerde bir şaibe, bir problem yaratıyor kendisi. Dün açıklanan bir kararla İstanbul kırk beşinci Asliye Mahkemesi C H P'nin iki bin yirmi üçteki il kongresinin iptaline karar verdi. Özgür Çelik tedbiren görevden uzaklaştırıldı. Yerine de Gürsel Tekin ve bir grup yönetici getirildi. Aslında bu olaylar C H P'nin iç çatışması. Yine bir yerden mevcut hükümete bunu dokundurmaya çalışanlar var ama Özgür Özel'in herhalde en büyük taktiği bu. Kendi içlerinde yaşadığı bütün kaosu mevcut iktidarın üzerine yıkmaya çalışıyor. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasında bütün itirafçılar C H P'liyken, kendi adamları kendi adamlarını ele verirken sanki bu mevcut hükümetin bir oyunuymuş gibi gösterdiler bunu. Hatta bu dava dosyasının çok geriden geldiğini bilip Ekrem İmamoğlu'nu bu adam bizim Cumhurbaşkanı adayımız, bizim Cumhurbaşkanı adayımızı tutukluyorlar diyebilmek için hemen Cumhurbaşkanı adayı gösterdiler. Yani dava sürecini ve tutuklanmanın olacağını bildikleri için böyle bir hamle yaptılar ve işi yine mevcut hükümetin üzerine attılar.
Önceden bunu da tasarladık zaten. Bu, bu amaçla yapıyoruz ön çekim aynı zamanda. Adayımızı o nedenle daha seçim tecrübeli ortaya çıkartıyoruz. Üyelerimizin, seçmenlerimizin ve gerçek muhaliflerin desteğini almak için.
Bugün de yine benzer bir olayla karşı karşıyayız. Yani zaten birkaç aydır duyuyorsunuzdur. Kemal Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel arasındaki o seçim yarışında da şaibe olduğu ve hatta bu şaibenin ana sorumlusunun yine Ekrem İmamoğlu konuşuluyordu. Bugün de yine benzer bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi olaya gelmeden önce il başkanı nedir, ne iş yapar bunu bir anlatayım ki konumun ne kadar önemli olduğunu anlayın. Parti içindeki bütün organizasyonları, o şehir içinde seçim organizasyonları dahil buna. Hatta şöyle bir durum var. İl başkanı partinin içinde, yani C H P içinde belediye başkanından üsttedir. Bundan yıllar önce Canan Kaftancıoğlu ile Ekrem İmamoğlu'nun arası kötüyken Ekrem İmamoğlu'nun Canan Kaftancıoğlu'na asla ses çıkaramaması bunun örneklerinden biri. Çünkü Canan Kaftancıoğlu o sıralamada parti içinde Ekrem İmamoğlu'nun üstündeydi. Yani baktığınızda belediye başkanı için bu il başkanının kim olduğu aşırı önemli. iki bin yirmi üçteki seçime gelirsek, iki bin yirmi üçte Özgür Çelik ve karşısında Cemal Can Polat vardı. Özgür Çelik, Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu gibi yenilikçi tayfanın adayı iken Cemal Can Polat da işte merkezci, Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olan taraftaydı. Bu iki bin yirmi üçteki oylamayı da yarışı da otuz iki oyla Özgür Çelik kazandı. Sıkıntı tam burada başlıyor. Özgür Çelik'in bu otuz iki oyla kazandığı seçimin şaibeli olduğunu söylüyorlar.
Ve bunu söyleyenler sen, ben veya herhangi bir AK Partili veya C H P'li olmayan herhangi biri değil. Özlem Erkan adındaki C H P üyesi. Bu hanımefendi zamanında parti meclisinde yüz otuz üçüncü sıradan aday da gösterilen biri. Yani C H P içinde yok sayılan biri de değil. Hatta kendisi hala C H P üyesi. Özlem Erkan bununla ilgili şikayette bulunuyor savcılığa. Bu seçimde şaibe olduğuna dair. Özlem Erkan'ın şikayetinden sonra savcılık bunu ciddiye aldı ve bu olayın üzerine gitti. Dün alınan kararla da işte iki bin yirmi üçteki seçim iptal edildi. Yerine de Gürsel Tekin geldi. Yani C H P'nin zaten bu İstanbul İl Başkanlığı son dönemde hep problemliydi. Yani bugün Özgür Çelik'in yaptıklarını veya yaptığı iddia edilen şeyleri görüyoruz. E bundan önceki il başkanınız da Canan Kaftancıoğlu'ydu. O da siyasi yasak aldı ve siyasi yasak almasının sebebi öyle basit bir şey değildi. Cumhurbaşkanına hakaret, halka aşağılama. Bunlar bir nebze hadi göz ardı edilebilecek bir şey. Yani edilmemesi lazım ama hadi bunları göz ardı ettik diyelim. Diğer sebeplerden biri terör propagandası. Hatta kendisi Ermeni katliamını savunan tayfadandı. Yani C H P'de bu konum zaten problemli kişilere aitti. Son dönemde de eğer ortadaki iddialar gerçekse yine problemli birine gitmiş diyebiliriz. Özgür Çelik şu an üç yılla yargılanıyor. Seçime şaibe karıştırmakla, ama ben bu şaibe işin Özgür Çelik'le sınırlı kalacağını zannetmiyorum. Yani illaki Özgür Çelik'in seçilmesini çok isteyen malum bazı kişilere de bu ucundan da olsa dokunacaktır. Biz burada iddialar doğrultusunda gidersek gördüğümüz şey şu. C H P gerçekten seçimlere şaibe karıştırıyor. Bugün İstanbul İl Kongresi'nin iptalini gördük. Yarın belki de Kemal Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel'in yarıştığı seçimin iptalini de görürüz. Böyle olursa yine tabii ki malum tayfa şu cümleyi kuracak. Mevcut hükümet iktidardan düşeceğini anladığı için C H P'yi ele geçirmeye çalışıyor. C H P'yi ele geçirmeye çalışırken hükümette onların aparatı Kemal Kılıçdaroğlu'ymuş. Kılıçdaroğlu bir hainmiş. Kemal Kılıçdaroğlu nefret edilecek bir adammış. Aynı şekilde Gürsel Tekin de öyleymiş. Şunu sormak istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu berbat bir siyasetçi, hatta AK Parti'nin aparatı ise genel seçimlerde hepiniz Cumhurbaşkanımız diye seslenmiyor muydunuz bu adama? Ne oldu, ne değişti bir anda? iki bin yirmi üç yerel seçimlerden bir gün sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nu nasıl hain ilan ettiniz? Seçim kaybedince hain mi ilan edilmeye başlanıyor C H P içinde? Yarın Ekrem İmamoğlu aday olabilseydi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la veya AK Parti kime aday gösterirse onunla bir yarışa girseydi ve kaybetseydi o da mı hain olacaktı sizin gözünüzde? Bugün Gürsel Tekin'e mesela edilmeyen hakaret kalmadı. Ne anası kaldı, ne bacısı kaldı, ne hainliği kaldı, operasyon çocuğu oldu. Edilmeyen hakaret kalmadı. Yani C H P'lilerde şöyle bir olay var. Bugünün kahramanı anında haini ilan edilebiliyor. Hain ilan edilirken de şuna bakmıyorlar. Bu adam gerçekten hain mi diye bakmıyorlar. Veya kahraman ilan ettiklerinde de bu adam kötü bir adam mı? Yani menfaatleri için her şeyi yapabilecek bir adam mı diye bakmıyorlar. Örnek, bugün Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı davada hiçbir şekilde sorgulama yapmadan sokaklara dökülmüş olmaları. Örnek, bugün İstanbul İl Kongresi'nde savcılık dahi şaibe yapıldığına karar verip tedbir üzerine il başkanını görevden uzaklaştırırken yine bu işin Şaibe kısmına hiç bakmadan acaba bu adamlar bunu yapmış mıdır diye düşünmeden doğrudan mevcut hükümeti suçlama yoluna gidiyorlar. Yani kahramanları bembeyazlar, kötü adamları ise simsiyah, kapkaranlık villainlar. C H P'nin ve C H P'lilerin bu yoldan çekilmesi lazım. Yani bu kafayla daha çok fazla kandırılırsınız. Ekrem İmamoğlu gelir, Özgür Özel gelir, yarın Ekrem Özel gelir ama sizi kandırmaya devam eder. Sizi yolunacak kaz olarak görüyorlar ve bunu yapıyorlar da. İstanbul'un nasıl soyulduğu ile ilgili çok büyük büyük iddialar var ortada ve bunu kesinlikle kabul etmiyorsunuz. İl kongresinde nasıl şaibe karıştırıldığı ile ilgili büyük büyük iddialar var. Hatta iddiaya geçti. Savcılık görevden alma kararı verdi. Yerine yine sizden birini kayyum olarak atadı. Buna da razı değilsiniz. Yani, yani random birini oraya kayyum olarak atamadılar. Oraya gene C H P'nin içinden, artık değil bu arada, kayyum olarak atandığı an C H P'den ihraç ettiler Gürsel Tekin'i ama yani AK Parti gene de kendi içinden birini oraya atamadı. Yine sizin içinizden birini atadı. C H P'lilerin birbirlerinin kuyusunu kazma işi veya birbirlerinin anında hain ilan etme işi gerçekten can sıkmaya başladı. Mesela Özlem Erkan dediğimiz bu Özgür Çelik'i şikayet eden hanımefendi bundan iki sene önce Ekrem İmamoğlu ve Özgür Çelik'le dip dibe fotoğraf çekilip paylaşıyordu. Ve böyle mutlu mutlu, yani mecburi bir fotoğraf da paylaşmıyordu. C H P'nin kendi iç kavgasına mevcut hükümeti karıştırmayı bence bir an önce bırakmanız lazım. Ayrıca Türk siyasi tarihinin en megaloman adamının bir takım şaibeli işler yaptığını bence siz de çok iyi biliyorsunuz. Yani nasıl oluyor da bütün oklar Ekrem İmamoğlu'nu gösteriyor? Nasıl Ekrem İmamoğlu'nun hep desteklediği kişiler kazanıyor? Nasıl Ekrem İmamoğlu'nun desteklediği kişilerin girdiği seçimlerde hep şaibe konuşuluyor? Neden Ekrem İmamoğlu'nun olduğu her yerde şaibe konuşuluyor? Buna siz karar verin. Ben bu konuyla ilgili zaten yeterince konuştum. Peki sizce mevcut hükümet, yani öyle değil ama düşünen vardır belki. Mevcut hükümet gerçekten bir oyun mu kurdu? Yoksa C H P gerçekten seçimlerine, kendi iç seçimlerine şaibe mi karıştırıyor? C H P'de son dönemlerde seçim işi biraz garip gidiyor. Çünkü iki seçim şaibeli, bir tane seçim yaptılar. Kağıtta sadece Ekrem İmamoğlu yazıyordu. Yani seçim kazanamamaktan kafayı yediler ve farklı farklı yöntemler arıyorlar galiba. Videoyu kapatmadan önce kanala abone olup videoyu beğenip yorum yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca katıl üyelikleriyle ve süper teşekkürle kanala maddi destekte bulunup bu kanalın daha hızlı yükselmesini sağlayabilirsiniz. Yapanlara da yapmayanlara da çok teşekkür ederim. Kandiliniz tekrardan mübarek olsun. Sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.